Herkese merhaba arkadaşlar, Akbük'teyiz. Kelepir bir villa tanıtmaya geldim. Bence burayı kaçırmayın. Artık bu fiyatlara yer kalmadı. Full eşyalı, 3+1, deniz manzaralı, mükemmel bir site içerisinde çok güzel bir villa sahibi olacaksınız. Aslında müstakil gibi denilebilir, sadece teras kısımları birleşik. Birazdan yukarıdan bakacağız. Mükemmel bir havuzumuz var. 400 TL yıllık aidatımız var arkadaşlar. 4500 TL yıllık aidatımız var. Site çok güzel, ev deniz manzaralı, müstakil girişli, kendine ait bahçesi var. Sitenin peyzaj alanı da çok güzel değil mi? Değil mi? Zeytin ağaçları, limon ağaçları böyle çok güzel bir şekilde çevrelenmiş harika bir konumdayız. Bu villaya bakacağız. Burada bir barbekü var. Şu bahçe alanını bir gösterelim. Burayı bir gösterelim böyle. Çok güzel bir bahçe alanımız var. Konum harika. Fiyat da harika. 3 milyona artık bildiğiniz gibi daire fiyatı arkadaşlar. Yer kalmadı. Elimizden geldiği kadar yer çıkartmaya, size tanıtım yapmaya çalışıyoruz ama inanın artık kalmadı. Mükemmel konumda çok güzel bir villa sahibi olacaksınız. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Evde eksik yok. Full eşyalı. Eşyalarla birlikte sahip olabileceğiniz bir villa. Akbük'ün merkezinde, çarşıya, pazara yürüme mesafesinde, sağlık ocağına, semt pazarına çok yakın. Bu bahçe alanı da size ait. Çok şık bir bahçe alanımız var. Peyzaj alanı gerçekten çok iyi. 4500 TL aidatla ortalama 375 TL civarında aylık bir rakama denk geliyor. Bu rakamda hem güvenlik hem bahçe bakımı için çok çok ideal bir rakam. Bu yürüyüş yolu da size ait. Buradaki giriş tamamen size ait olabilir. Çünkü iki villa kullanıyor sadece buradaki girişi. Sitenin farklı yerlerinde farklı farklı girişlerimiz var arkadaşlar. Ev güzel, dediğim gibi sadece bir teras tarafı birleşik, tamamen müstakil sayılabilir. Konum harika, yer harika. Bakar mısın ağaca? O kadar güzel meyve vermiş ki. Şimdi içeriye bakalım. Balkonlar çok geniş. Odalar çok geniş. Girişimiz 4 basamak yükseltilmiş bir giriş arkadaşlar. Hemen karşı villa da buradan giriyor. Herkes genelde burada yazlıkçı biliyorsunuz. Yaz kış oturan aileler de sitede mevcut. Şimdi girer girmez salona açılan bir kapımız var. Mutfak köşeye alınmış dev gibi bir salon mutfağımız var. Çok geniş, kullanışlı bir yer. Hemen giriş kapısının arkasında böyle bir lavabomuz var. Burayı bir göster istersen kısaca. Çünkü yukarıdakini daha detaylı inceleyeceğiz.
Kişisel eşyalarınızla hemen taşınabileceğiniz muhteşem bir villa sahibi olacaksınız dedik. Dev gibi bir salon mutfağımız var. Şöyle köşeye alayım mı seni bir? Köşeye bir kadar git. Köşeden bir göster. Ben de o arada ölçümü yapayım. Televizyon ünitemiz var. Güzel bir koltuk bırakılmış oraya. Gördüğünüz gibi oturma grubu, yemek masası artı terasa çıkacak bir masamız var. Eşyalar üst üste gelince biraz daha dar gözüküyor ama çok geniş arkadaşlar. Sadece şu alan. Mutfak tarafını ölçmüyorum. Sadece bu alan 28 metrekare. Burası 28 metrekarelik bir salon kullanım alanı sunuyor. Artı mutfağımız var. Eski İngilizlere yapılan evleri düşünün. Genelde hep İngilizler oturdu bu tür evlerde. Sonra onlar gidince de tekrar satışa çıktı. Çok da güzel bir dolap var. Böyle baksana, ahşap Amerikan siding kaplama gibi duruyor. Harika bir dolabımız var. Alt ve üstte Mekappa marka fırınımız var. Burada da buzdolabı falan bayağı güzel. Tertemiz yer. Rutubet yok, nem yok, sıfır masraf. Hemen taşınabileceksiniz. Bitti mi bitmiyor. Bir balkonumuz var. Balkon efsane arkadaşlar. Sineklikleri yapılı. Konum harika. Buradan bile denizi görebiliyorum ama yukarıdan daha net göstereceğim. Şimdi burada da bak bunlar böyle kapanıyor. Tamamen izole oluyor aslında. Hiçbir tarafı görmüyorsunuz. Zaten köşe kısımdayız. Bahçe size ait. Balkon kocaman. Onları da kapattığınızda kimseyle bir işiniz kalmıyor burada. Daha izole bir ev sizi bekliyor olacak. Drone görüntülerini de uçurmaya çalışacağım. Drone'un şarjı bitmek üzere. İnşallah çekimi yetiştiririm buraya. Yetiştirebilirsek çok güzel bir çekim olacak. Çünkü denize de yakın, artı deniz manzaralı. Merdiven genişliği çok güzel. Şurada bir saksı alanı var. Buraya bir saksı bırakılırsa böyle çok güzel olur. İçerisinde gerçek bir ev bitkisiyle birlikte mükemmel olacaktır. Orta katta iki tane oda, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Çıkar çıkmaz böyle Fransız balkon tarzında bir balkon yapılmış. Şöyle alayım seni, daha net gösterebiliriz. Karşıda da var, burada da var zaten. Burası kullanılmıyor arkadaşlar. Sadece böyle bir balkon bırakmışlar. Belki birkaç tane bitki bırakabilirsiniz. Yukarıya çıkış merdivenleri yine koridorun sağında. İki tane odamız sıralı şekilde sol tarafta. Genel kullanım banyo lavabomuz da tam karşısında. Güzel bir yer. Şimdi biz odadan başlayalım. Full eşyalı. Burada geniş bir balkon var. Bu balkona diğer odadan da çıkabiliyorsunuz. Oradan göstereceğim. 13 metrekarelik bir oda. Klimamız burada zaten. İki tane tek kişilik yatak bırakılmış. Artı bir dolap. Burayı günlük kiraya da verebilirsiniz. Güzel bir kira getirisi de sağlayabilir size. Eğer istersen şunu aradan çıkartıp yatağı birleştirebiliyorsunuz da bunu oraya alırsınız. Çok daha geniş bir alan elde etmiş olursunuz. Artı balkonun olması da büyük bir avantaj sağlıyor size. Devamında da dediğim gibi hemen karşılıklı lavabo ve odamız var. Bu oda da geniş.
Hemen burayı da ölçelim. Toplamda 13 metrekarelik güzel bir oda. Çift kişilik yatak, dolap, makyaj masası, klima her şeyi sığdırmışlar. Gayet de güzel olmuş. O lambayı yakman da yakmaman arasında ne değişti? Kapat bakalım lambayı. Hiçbir faydası yok yani. Çünkü güneş karşıdan vurduğu için ışık direkt içeriye giriyor. Bu yüzden çok da bir faydasını görmedik. Balkon çok güzel. Balkon gerçekten mükemmel. Bakar mısın balkona? O kadar tatlı bir balkon var ki şimdi bu ahşabın üstü bodrum beziyle kapanacak. Harika olur. Yan tarafa da o bodrum bezinin biraz daha uzun bırakacağız. Böyle tüller buralara bağlanacak. Tek tek gelen tüller. Harika olur. Mükemmel bir görüntü olur. Devamında da zaten diğer taraftan da çıkabiliyorsunuz. Buradan da denizi görebiliyorsunuz. Ama bu ağacın görüntüsü falan çok iyi değil mi? Şuradan bir göstersene. Mükemmel bir görüntü var. Aracınızı oraya park edip hemen eve gireceksiniz. Üstü güzel yapmışlar ama. Sıra geldi genel kullanım banyo lavaboya. Şurayı da gösterelim. Hazır çıkmışken gel. Bak burayı da gösterelim. Böyle bir ovallik var burada. İki tarafa da pencere bırakıldığı için özellikle yağmurlu havada mükemmel bir görüntü elde edilir burada. Kapılarda da bir deforme yok. Kullanılabilir. Ve sıra geldi genel kullanım banyo lavabomuza. Her şeyi buraya sığdırmışlar. Çok güzel olmuş. Lavabomuz burada, klozetimiz burada. Klozeti değiştiririz. Her zaman söylüyorum, ikinci el bir ev alıyorsanız klozeti değiştirin. Buraya güzel bir çamaşır makinesi ve ısıtıcı koymuşlar. Artı duş alanımız da burada. İstenirse bu tekneli kaldırılır, yerden yapılır. Daha modern, daha güzel bir duşakabin getirilmiş olur değil mi? Geniş, bayağı geniş. Baksana burada rahatlıkla hareket edebiliyorum. Konum harika, yer harika. Buranın arkasında ne var? Burada hiçbir şey yok. Oraya da dolap yapılabilirmiş aslında. Sıra geldi yukarı. Şu merdiven boşluğunu bir göstersene. Çok güzel bir merdiven boşluğumuz var. Burayı da çok iyi değerlendirmişler. Bu camları koyarak içeriye ışık gelmiş. Sıra geldi en üst kata. Ebeveyn banyolu bir odamız var burada. Bak merdiven boşluğu bu şekilde değerlendirilmiş. Şöyle alayım seni. Oraya küçük bir eşya depolama yeri de olabilir mesela. Güzel bir koridor oluşturulmuş. Ebeveyn banyolu diye girdiğimizde yine bir antre gibi bir alan oluşturmuş. Hemen sol tarafta ebeveyn banyomuz var. Güzel değil mi burası da? Tertemiz ev. Hiçbir eksiği yok. Hemen taşınabileceğiniz bir ev. Güzel bir lavabo yapmışlar. Bu kapı geçişlerinde de bak. Şunların olmayışı çok güzel. Engelli bireyler için de ideal bir ev. Ve burada da hemen ölçelim. Güzel bir odamız var.
Burası toplamda 17 metrekarelik güzel bir oda arkadaşlar. Şu kısmı ölçüyorum buraya kadar. Buradan sonrasını ölçüyorum. Arka tarafı değil. O kullanılmayacak bir bölge. Çift kişilik yatak, iki tane komodin, karşıya kocaman bir dolap sığdırabilirsiniz buraya. Zaten sığmış görüyorsunuz. Artı buradan da denizi görebiliyorsunuz. Şöyle bakalım. Harika bir deniz manzaramız var. Perde elimizde kalmasın. Şöyle yapalım. Sinekliklerinin yapılı olması da çok büyük bir avantaj. Bunu atlamayalım. Burada da küçük bir terasımız var. Küçük bir teras. Balkon gibi değerlendirilmiş ama manzaraya bir bakar mısın? Gösterir misin manzarayı? Mükemmel bir deniz manzaramız var. Ön tarafta bir villa vardı. Orası da satıldı bu arada. Harika bir manzara. Mükemmel bir konum. Gerçekten bence fiyatını hak ediyor arkadaşlar. Hatta fiyatının değerinin çok altında diyebilirim. Neden? Bitişik nizam villalara istenilen rakamlar şu anda 3,5 milyon, 4 milyon civarında. Ya da böyle küçük küçük evlere istenilen rakamlar 4 milyon civarında. Birleşik kısmı da burası sadece. Teras birleşik. Bu yüzden bitişik nizam diyorum. Normalde müstakil. Terası birleştirmeseler şu aradaki odanın belli bir bölümü olmasaymış tamamen müstakilmiş arkadaşlar. Manzara bu. Çarşı, pazar her yere yürüme mesafesinde. Hemen şu yoldan yürüyorsunuz. Market, restoran her şeyi bulabiliyorsunuz. Konum güzel, yer güzel, manzara zaten mükemmel. Akbük'ü biliyorsunuz. Havası, doğası çok iyi bir yer. Şu an kuş sesleri size geliyor mu bilmiyorum da bahçesi de çok güzel. Komşulukları da çok güzel. Bu sefer hiçbir şey kalmadı. Bence kaçılmayacak evlerden bir tanesi. Neden arkadaşlar? Çünkü yaz geldi, fiyatlar biraz daha yukarıya çıkmaya başladı. Bu fırsatı değerlendirin. Son kalan evler. Bu evlerden sonra emin olun çok daha yüksek rakamları göreceksiniz. Bunu her zaman söylüyorum. Geçen seneki videoları açın. Orada da söylüyorum. Diyorum ki fiyatlar artacak. Biraz acele edin. Alın kesinlikle. Şimdi de aynı şeyi söylüyorum arkadaşlar. Çünkü enflasyon yükseliyor, maliyetler yükseliyor, arsa payları yükseliyor, her şey yükseliyor. Her şey yükseliyor, fiyatlar da yükseliyor. Güzel bir ev. Şöyle bahçeyi bir daha göstersene. Şu bahçeyi bir daha göstermek istiyorum. Çok güzel bir bahçemiz var bizim burada. Bahçenin üzerinde çok durmadık aslında biz, değil mi? Çok güzel bir bahçe var. Mükemmel bir görüntüsü var. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Bence burayı kaçırmayın. Videonun başında ve sonunda da drone görüntülerini izlemiş olacaksınız.